Arkadaşlar, bugün hesabımı tanıtıyorum. Arkadaşlar, bunlardan var destansı. Böyle yavaştan aşağı inelim arkadaşlar. Sonra kaslarda Godzilla falan var. Gördüğünüz gibi. Kafalık dokuz tane destansım var. Arkadaşlar, bu benim eski hesabım çalındı, bu yeni hesabım. Bunlar gözlükler. üç tane destansı kafalığım var. Maske yani. Bakın, Victor biliyor. Ee, bunlarda da bu bunlar var kombin olarak. En sevdiğim kombin de üstündeki şu an. Godzilla çantam falan var. Arkadaşlar, iki tane destansı falan var. Kar doksan sekiz almayı düşünüyorum. Bilmiyorum ne alayım mı? Ee, araba olarak bu, bu var Boğaz'da. Pick-up'ta yok. Sedan'da iki tane var. Toros yani. Motorda bir, bunda bir, bunda da bir var. Buggy dört tane var. Tekne bir tane var sadece bu. Diğer ikisi de bunlarda var. Arkadaşlar, silahlarım da böyle. A K M var. Bir tane var. Bundan bir sürü var. Üç tane Scarel var. Bir tane M dört var. Üç tane, dört tane Grozan var. Bir tane A U G. Ee, seviyesinde yok. Üç tane M yedi var. M yedi dört seviye. M K'm var. G N üç yüz otuz altı üç tane var. Keskin nişancılarda dört tane bu var. iki bu, bir bu, bir de bu. Nişangah tüfeği bir bunda var. beş V S S var. üç, üç tane mini on dört. M K'da yok. S L R'de dört tane var. O G'da üç tane var. M K on ikide yok. Hafif makineli dört tane var. Uzi'de var. dört tane U M P'de var. iki tane Victor'da var. Ee, bir tane Thompson yükseltili üç seviye. üç seviye Bizon var. Bir tane bundan var. Bir üç tane P doksan var. Pompalı dokuz tane var arkadaşlar. dört bunda. bir bunda. iki de bunda. iki D B S'te.
Ve tam makineleri M X dokuz iki tane var. M G bir tane var. Tabanca bir tane bunda var. Üç tane bundan var. İki tane de bundan var. Bir tane de bundan var. Yakın dövüş, pala iki seviye, tava iki seviye, hançer bir seviye ve toplam yükseltici sayısı on tane var yükseltilerim. iki bu, bir bu, bir yine bu, ee, bir de bu, bir yine üç bu, yok ikiymiş, üç seviye, üç seviye, iki seviye, iki seviye, iki seviye, ay dört seviye. Sonra emojilerim de var arkadaşlar, böyle nadir olan. Bunlar otuz bin U C harcıyorlar. Ben bunu on iki U C'ye çıkarttım. Bir on U C'ye bunu çıkardım. on U C'ye bunu çıkardım. Sonra şunu çıkarttım arkadaşlar. Bak bunu bedavaya aldım arkadaşlar. Arkadaşlar hesabım böyleydi. Hadi görüşürüz.